Geceyi oldukça eski, Ad kavminden kalma, derin kuyuya dümdüz sarkıtılan ip gibi kıldı, durmaksızın yol aldı. Döşek, demek, yeryüzünü üzerinde yattıkları, karar ve rahat buldukları yer kıldığı anlamına gelir. Dağlar, sert kayalıklar ve denizler gibi döşek durumunda olmayan ise, yeryüzünün döşek gibi kullanılan yerlerinin faydasına var olan bölgelerdir. Çünkü dağlar, kazıklar gibidir. Yüce Allah'ın şu buyruğunda olduğu gibi, biz yeri bir beşik, dağları da kazıklar yapmadık mı? Ennebe, 7 Haziran 78, denizlerde ise, birçok faydasının yanında yolculuk yapılır. Yüce Allah'ın şu buyruğunda olduğu gibi, ve denizlerde insanlar için faydalı şeylerle, yüklü, akıp giden gemilerde. El-Bakara, 2/164, 153. 2 Bazı yeminler. Şafii mezhebi ilim adamları derler ki, bir kişi bir döşek üzerinde geceleyin yatıp uyumamak üzere yemin etse, yahut bir kandilin aydınlığında kalmamak üzere yemin etse ve yerin üzerinde yatıp uyuşa veya güneşin aydınlattığı bir yerde otursa yeminini bozmuş olmaz. Çünkü örfen kullanılan bu ifadeler, Kur'an-ı Kerim'de kendilerine bu ismin verilmesine rağmen, bu nesneleri anlatmıyor. Malikiler ise, bu gibi hususları da yeminler ile ilgili kabul ettikleri asıl ilkeye göre hükme bağlamışlardır. Onlara göre yeminlerde kullanılan ifadeler niyete yahut sebebe veya yeminin hakkında söz konusu olduğu o döşek ve yaygıya hamledilir, yorumlanır. Şayet bunlardan herhangi birisi söz konusu değilse, o vakit örfe başvurulur. 154. Üç gök bir tavandır. Göğü de bir bina yaptı. Göğün yeryüzüne göre durumu, ev için tavanın durumu gibidir. Bu bakımdan buyruğu hak olan Yüce Rabbimiz şöyle buyurmuştur, ve biz gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık. El-Enbiya, 21/32, üstte kalan ve gölge yapan her şeye, sema, gök adı verilir. Buna dair açıklamalar daha önceden geçmişti. Burada yer alan, bina, kelimesi üzerinde durak yapmak bir önceki ayetin sonunda yer alan kelimesi üzerinde durak yapmaktan daha güzeldir. Çünkü Yüce Allah'ın, o ki yeryüzünü sizin için bir döşek buyruğu Yüce Rabb'ın bir sıfatıdır. Mesela filan kişi bir ev yaptı, denilir. Tabir ait hanımı ile zifafa girdi, demektir. Bu ifadenin kullanılışının asıl sebebi şu olabilir, hanımı ile zifafa giren kimse, gireceği gece hanımı için bir çadır kurardı. O bakımdan, sonraları, hanımı ile birlikte bulunan herkese, bina eden, anlamına, bani, denilirdi. Duvarın bina edilmesi ise, asıl itibariyle iyice sağlamlaşıncaya kadar kerpiç kerpiç üstüne koymaktır. 155. 4 Gökten inen rızık. Gökten bir su indirip onunla sizin için rızık olmak üzere meyveler çıkardı. Ayet-i kerimede, meyveler anlamındaki kelimesinin tekilidir. Çoğunluğun, şeklinde geldiği de söylenmiştir şeklinde geldiği de, ve in çoğuludur.
Buna dair geniş açıklamalar, Yüce Allah'ın izniyle En'am suresinde, 6/99. Ayet 4. Başlıkta, gelecektir. Kamçının yan taraflarındaki düğümler, demektir. Buyruğun anlamı da şudur: biz sizin için çeşitli meyvelerden ve türlü türlü bitkilerden size, rızık olmak üzere çıkardık. Yani, sizin için yiyecek, hayvanlarınız için de yem olmak üzere. Nitekim Yüce Allah şu buyruğunda bu hususu şöylece açıklamaktadır: şüphesiz biz suyu bol bol dökeriz. Sonra da yeri gereği gibi yararız. Böylece orada taneler bitiririz. Üzümler ve sebzeler, zeytinler ve hurmalar, sık ve bol ağaçlı bahçeler, çeşitli meyve ve otlaklar. Hem sizin için, hem de davarlarınız için bir fayda olmak üzere. Abese, 80/25-32, rızık ile ilgili açıklamalar daha önceden yeteri kadar yapılmış bulunmaktadır. 156, Hamd Allah'adır. Eğer, rızkı kelimesi, mülk edinmekten önce çıkan meyve ve mahsuller hakkında nasıl kullanılmıştır diye sorulacak olursa, şu şekilde cevap verilir, çünkü bunlar mülk edinmeye hazır hale getirilir ve bunlardan yararlanmak mümkündür. Bu bakımdan bunlar bir rızıktır. 157. 5 İnsan diğer yaratıklara muhtaç değildir. Bu ayeti kerime şanı Yüce Allah'ın insanı bütün yaratıklara muhtaç olmaktan kurtardığının delilidir. Bu bakımdan Peygamber, S.A., bu hususa işaretle şöyle buyurmuştur: Allah'a yemin ederim sizden herhangi bir kimsenin ipini alıp sırtı üzerinde odun taşıması, ister versin ister vermesin, herhangi bir kimseden dilenmesinden onun için daha hayırlıdır. 158, bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Türlü sanat ve benzeri meslekler bütünüyle bu odun toplamanın kapsamı içerisine girer. Hırs, emel, dünya süsüne duyduğu rağbet sebebiyle kendisi gibi bir insana nefsini muhtaç eden bir kimse, Allah'a eş koşmanın yolunun ağzına gelmiş demektir. Bazı sufi ilim adamları şöyle demiştir: Yüce Allah bu ayeti kerimede fakrın yolunu göstermektedir. Bu ise yeri yatılacak, çiğnenecek bir döşek, semayı örtü, suyu koku, bitkiyi de yiyecek edinmek, dünyada da dünya sebebiyle mahlukattan hiçbir kimseye ibadet etmemektir. Çünkü şanı Yüce Allah, senin için kaçınılmaz olan şeyleri başka herhangi bir kimsenin sana minnet etmesine fırsat vermeksizin vermiş, bağışlamış bulunmaktadır. Nevfe el-Bikali der ki, bir gün Ali B. Ebi Talib'in çıktığını ve yıldızlara doğru baktığını gördüm. Bana şöyle dedi, ey Nevfe! Uyuyor musun, uyanık mısın? Ben, hayır, müminlerin emiri, uyumuyorum dedim. Şöyle dedi, dünyaya karşı zahid, ahirete rağbet duyanlara ne mutlu. İşte onlar yeryüzünü bir yaygı, toprağı yatak, suyunu koku, Kur'an'ı, doğayı büründükleri elbise ve şiarları haline getirmişlerdir. Dünyayı tıpkı Mesih, as gibi reddetmişlerdir. Dedikten sonra bu haberin geri kalan kısımlarını da bildirdi. Bunun geri kalan kısımları bu surede Yüce Allah'ın, bana dua ettiğinde dua edenin duasını kabul ederim, El-Bakara, 2/186, buyruğunu açıklarken inşallah gelecektir. 159.
6. Allah'a eş koşmayın. Artık siz de bildiğiniz halde Allah'a eşler koşmayınız, buyruğu bir yasak bildirmektedir. Ona denk, emsal ve benzer kimseler koşmayınız, demektir. Çoğul olan bu kelimenin tekili şeklindedir. Muhammed B. Es-Semeyka işte bu şekilde bu kelimeyi tekil olarak şeklinde okumuştur. Şair der ki, Allah'a hamd ederiz ve onun eşi yoktur, hayır onun elindedir ve o dilediğini yapar. Hassan da şöyle demiştir. Sen ona eş, denk olmadığın halde onu nasıl hicvedersin, ikinizin kötü olanı hayırlı olanınıza feda olsun. Bu kelimenin mübalağa ifade eden şekilleriyle şeklinde gelir. Şair Lehid der ki, ta ki senderi benim dengime olmasın. Ve ta ki toplu kimseleri darmadağın edeyim. Ebu Übeyde der ki, zıtlar demektir. Ennehaz der ki, zıtlar, anlamındaki kelime birinci mef'ul, Allah'a, anlamındaki kelime ikinci mef'ul mahallindedir. El-Cevheri der ki, kelimesi, yukarılara doğru yükselen tepe demektir. Bir koku adı olan, enned, Arapça değildir. Yüzü doğrultusunda kaçıp giden deve hakkında da bu kelimeden türemiş olan fiil kullanılır. Bazıları, bu kökten gelen kelimeyi bundan dolayı, o kaçışma günü, El-Mumin, 40/32, şeklinde okumuşlardır. Bir kimseyi teşhir etmek ve kusurlarını belirtmek için de aynı kökten olmak üzere ifadesi kullanılır. 160. 7 Kafir ve münafıkların bilgisizliği. Artık siz de bildiğiniz halde, buyruğu mübteda ve haberdir. Cümle hal mahallindedir. Burada hitap İbn Abbas'tan gelen rivayete göre kafirlerle münafıklaradır. Daha önce mühür vurulmak, damgalamak, sağırlık ve körlük gibi buna aykırı niteliklerle onlardan söz etmişken, burada nasıl olur da onları, bilgi sahibi olmak ile nitelendirmektedir. Buna iki türlü cevap verilebilir. Siz de bildiğiniz halde, buyruğu ile Yüce Allah'ın yaratıklan yarattığı, suyu indirdiğine ve rızık olan mahsulleri yeşerttiğine dair bilgi kastedilmektedir. Onlar, bütün bu nimetleri kendilerine verenin Allah olduğunu, ortak koştukları kimselerin olmadığını bilirler. İkinci cevap, mana şu şekilde de olabilir, sizler düşünüp tetkik ettiğiniz takdirde güç ve imkan yönüyle onun vahdaniyetini bileceksinizdir. İşte bu buyrukta aklın kabul ettiği delillerin kullanılarak taklidin terk edilmesine, çürütülmesinin emredildiğine dair delil vardır. İbn Furek der ki, ayeti kerimenin müminleri kapsaması ihtimali de vardır. O vakit anlamı şöyle olur, ey müminler, dini bırakıp irtidat etmeyin. Allah'ın bir ve tek olduğunu bildikten ve konu ile ilgili bilgisizliğiniz sona erdikten sonra Allah'a eşler, ortaklar koşmayınız. 161. 23. Eğer kulumuza parça parça indirdiğimizden şüphe içinde iseniz, haydi siz de onun türünden bir sure getirin.